Saygılarımı ve hürmetlerimi iletmek istiyorum. Sami Bey, burada biraz önce Berkin'in babası ödül verirken şunu düşündüm. Sami Bey oğlunu kaybetti ama Türk milleti evladını kaybetti. Erkin hepimizin evladı. Erkin'in acısı hepimizin acısıdır. Dolayısıyla hoşgörü, belki de biraz hoşgörü olsa Berkinler ölmeyecektir. Biraz hoşgörü olsa belki de siyaset bu kadar gerilmeyecektir. Siz biraz önce dediniz ki meclis, milletvekilleri, siyasetçiler hepsi ödülü hak ediyor. Belki bir yerde haklısınız ama bence hiçbirimiz bu ödülleri hak etmiyoruz. Çünkü Türkiye'de maalesef insanlarımız ölüyor. Türkmen elinde insanlarımız ölüyor. Türk dünyasında insanlarımız ölüyor. Ben de müsaade ederseniz bu ödülümü Türkmeneli adına almak istiyorum. Teşekkür ediyorum.